Merhaba arkadaşlar. Bugün size Everyday Minerals ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Everyday Minerals'te yaklaşık bir sene önce tanıştım ve o günden beri düzenli olarak kullanıyorum. Everyday Minerals ürünleri tamamen doğal. İçlerinde herhangi bir katkı maddesi bulundurmuyorlar. O yüzden de cildimiz için zararlı değiller ya da minimum düzeyde zararlılar diyeyim diğer kozmetik ürünlerine göre. Son derece kapatıcı, son derece doğal duran ve cildimize ağır bir his vermeyen, nefes aldıran ürünler bunlar. O yüzden ben çok seviyorum ve dediğim gibi hemen hemen bir senedir, hatta belki daha fazladır severek kullanıyorum. Şimdi size biraz ürünlerden bahsetmek istiyorum. Everyday Minerals ürünleri, ten ürünleri dört grupta toplanıyor. Original Glow, e, Semi Matte, Matte ve Intensive formüllerindeler. Bu formüllerden Original Glow daha ziyade kuru ciltler için ve kapatıcılığı minimum düzeyde olan bir ürün. Ee, eğer kuru ciltliyseniz, cildinize hafif ışıltı olsun istiyorsanız, çok fazla mat görüntüden hoşlanmıyorsanız ve çok da problemli bir cildiniz yoksa Original Glow size uygun olan formül olabilir. Bir diğer formül olan Semi Matte, e, yine biraz içinde hafif e, parlaklık bulunduran e, fakat Original Glow'a kıyasla daha e, kapatıcı olan bir formül. E, karma ciltlere, yağlı ciltlere uygun. E, onun dışında mat formülü tamamen yağlı ciltler için dizayn edilmiş bir formül. E, hiçbir şekilde parlaklık barındırmıyor içerisinde ve e, gün içinde de cildinizi yağlandırmıyor sözde. <laughs> Ve e, en kapatıcı olan formül olan Intensive formül ise yine yağlı ciltler için kapatıcılığı oldukça yüksek bir ürün. Benim favorim olan formüller Intensive ve Semi Matte. E, yıllar yılı <laughs> ne yazık ki sivilce problemiyle boğuştum ve o yüzden cildimde e, yer yer hem sivilceler hem de sivilce izleri var. Şu an bilmiyorum görüyor musunuz ama var. E, o yüzden de kapatıcılığı yüksek olan ürünler kullanmayı tercih ediyorum ve bu anlamda Intensive işimi görüyor cidden. Everyday Minerals ürünlerini kullanmaya başlamadan önce çok e, tereddütlüydüm. Çünkü e, pudra yapısında bir e, ürünün istediğim kapatıcılığı veremeyeceğini düşünüyordum. Fakat ürünleri kullandıktan sonra fikrim tamamen değişti. Gerçekten e, istediğiniz kapatıcılığı veriyor. Şöyle, eğer cildinizde çok çok ciddi boyutta iz varsa, e, sivilce izi olabilir ya da başka izler olabilir. E, tabii ki çok yüzde yüz bir kapatıcılık beklememek lazım. Fakat yine de bugüne kadar kullandığım diğer tüm pudralara kıyasla çok çok kapatıcı. Ben bendeki fondötenleri size göstermek istiyorum. Hem renkleri hakkında az da olsa bir fikriniz olsun diye, hem de daha detaylı bahsetmiş olmak adına. Benim favori rengim Linen Semi Matte e, formülünde.
Tam olarak renkleri gösteremeyeceğim zannedersem çünkü swatch yapmam gerekir ve şu an akşam çekiyorum bu videoyu ne yazık ki gündüz çalıştığım için. Odamın bu ışığında da çok faydalı olmayacaktır diye tahmin ediyorum ama umarım buradan az da olsa seçebiliyorsunuzdur. Benim cilt rengim tahminimce N C M A C'te N C yirmi yirmi beş e, civarı. O yüzden de Linen'in uygun olduğunu düşünüyorum benim için. Bir diğer fondöten yine kullandığım, e, yine Linen fakat bu sefer Intensive e, formülünde. Biraz daha kapatıcı olması için kullanıyorum bunu. Linen'den e, biraz daha pembe alt tonlu olan, pembe demeyeyim aslında bej alt tonlu olan Perfect var. Yine Intensive formülde. Bilemiyorum, yan yana getirdiğimde e, anlayabilir misiniz? E, evet, bilmiyorum, fark edebiliyor musunuz? Evet, daha sonra hayli açık olan bir renk var. Golden Fair. E, ben çok sarı alt tonluyum. Yani bu olive dediğimiz alt tona sahip olduğumu düşünüyorum. E, o yüzden de gerçi aldığım seriler, aldığım renklerin hiçbir tanesi olive seriden değil Everyday Minerals'te ama normalde Akdeniz tipi <laughs> bu bir olivelik var bence. E, o yüzden de fond-, kullandığım fondötenlerde likit de olsa, pudra şeklinde de olsa pembe alt tonlu, bej alt tonlu renklerden çok hoşlanmıyorum. Çünkü çok bariz belli ediyor kendisini. Boynumun arasında fark oluyor. Genelde sarı alt tonları almaya çalışıyorum. Golden Fair alma sebebim buydu çünkü tamamen sarı alt tonlu bir ürün. Yalnız çok, e, açık rengi. Kışın aslında, e, çok şey yapmıyor fakat yazın kullanamıyorum. Biraz daha koyu bir renk var burada. Light Natural. E, herhalde bu da yine sarı alt tonu ve M A C'te N C otuz gibi bir şey olur tahminimce. Semi-matte formülünde. Bir diğer Light Natural yine Intensive formülü. Light Natural bana koyu geliyor. O yüzden Linen'le ya da Golden Fair'le karıştırmayı seviyorum. Ee, Everyday Minerals'e dair en güzel şey zaten onları karıştırabiliyor olmanız. İstediğiniz rengi yaratabilirsiniz. Ee, aldığınız rengin koyu ya da açık olmasının hiçbir fark önemi yok. Çünkü zaten karıştırarak mükemmel rengi bulabilirsiniz kendiniz için. Nitekim benim için çok açık olan bir renk Ivory. Normalde fondötenler, likit fondötenlerde, e, genelde Ivory rengini alırım ki bu da, e, en açık rengi tekabül eder ve uyar bana. Fakat Everyday Minerals Ivory ne yazık ki benim için biraz fazla açık ama karıştırdığım için problem olmuyor. Evet, fondötenlerim şimdilik bunlardan ibaret. Tabii bir de benim gün içinde kullandığım şöyle bir karıştırma kabı almıştım vakti zamanında. Kenarları da nasıl pis. <laughs> Kusura bakmayın. Vakti zamanında bir karıştırma kabı almıştım. İçinde benim kendi karışımım olan birçok renkten, e, karıştırarak yaptığım formül var. Gün içinde bunu taşıyorum yanımda.
Everyday Minerals ürünlerini, e, sevmemin başlıca sebebi cildinizi yormuyor olması. Ben makyaj yapmayı gerçekten seven birisiyim. Fakat bir süre, bir süre sonra, e, artık yormaya başladığını hissediyorsunuz cildiniz ve Everyday Minerals'te bu kesinlikle olmuyor. E, çok gariptir. Belki de yanlış düşünüyorum fakat cildime iyi geldiğini bile düşünüyorum. Bir dönem geçen sene cildim bayağı kötüydü ve ben o dönemde Everyday Minerals kullandığımda garip bir şekilde sanki sivilcelerimin, e, kurumaya başladığını ve cildimin daha bir dengelendiğini hissettim. İlginç bir şey daha. E, cilt makyajına övgü alan birisi değilim. Genelde işte gözdür, rujdur. Beğenilirse onlar beğeniliyor. Fakat hiç bugüne kadar kimse bana Everyday Minerals kullanmadan önce "Aa, cildin ne kadar güzel görünüyor" dememişti. Fakat Everyday Minerals ürünlerini kullandığım zaman bu şekilde iltifat da alıyorum. Birkaç kere oldu bu hatta, o yüzden özellikle dikkatimi çeken bir olaydı. Evet, ürünler, e, dediğim gibi cildinizde, e, sanki nefes alıyormuş gibi, hava alıyormuş gibi hissediyorsunuz. E, ben asla yapmamanızı tavsiye ediyorum ama <laughs> ben birkaç kere bu şekilde bu ürünleri çıkarmadan uyudum ve normalde ertesi gün, e, çok iyi olmaması beklenir cildinizin, fakat Everyday Minerals'te böyle bir sorun olmadı. Gerçekten çok seviyorum. Günlük kullanım için çok ideal olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki bir likit fondöten kadar, e, kalıcı olmuyor. Yani gün içerisinde ben açıkçası bu ürünlerin ömrünün beş altı saat olduğunu düşünüyorum ciltte. Özellikle yazın akşam dışarı çıkacaksanız ya da işte tüm gün, e, dışarıda olmanız gerekmiyorsa birkaç saat için kullanacaksanız çok uygunlar. Çünkü tüm günde gün içinde ben cildimden biraz, e, silindiğini hissediyorum. Doğru kelime bu mu bilmiyorum ama. E, çok kalıcı değil. Yağlanma sorunu, en azından benim yağlanma sorunuma çözüm olmadı. Benim cildim hayli yağlı. Özellikle burun çevresinde ve şu yanak uçlarımda çok yağlanıyorum. Ve yağlanmaya çözüm olmadı. E, mat formülde denedim. Semi matte de kullandım. E, intensif'te de yağlanmaya çözüm olmuyor açıkçası. E, diğer fondötenlerden daha çok yağlandırmıyor fakat daha az da yağlandırmıyor. O yüzden, e, hani ben işte toz fondöten kullanmıyorum, daha az yağlanırım, yağlı cildime iyi gelir gibi bir şey düşünüyorsanız çok fazla beklenti içine girmemenizi öneririm. E, fakat o yağlanmayı da yine Everyday Minerals'te satılan blotting paper denen ciltteki yağı almaya yarayan, e, kağıtlarla gün içinde fazla yağınızı alabilirsiniz makyajınızı bozmadan. Evet, bir de Everyday Minerals'te, e, kullandığım ve en çok, en çok sevdiğim ürünü göstermek istiyorum size. Kapatıcılarından Multitasking. İnanılmaz bir ürün. Bu gerçekten hayatımın kapatıcısı diyebilirim.
Rengini seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, çok doğal bir renk. Ciltte çok güzel duruyor. Tamamen mat değil. Ee, tabii böyle bir abartı bir parlaklığı da yok ama çok çok hafif bir ışıltısı var. Ve inanılmaz doğal, inanılmaz güzel görünüyor ciltte. Ne kadar övsem azdır. Gerçekten hayatımın kapatıcısı. Kapatıcılığı çok iyi. Aynı zamanda çok doğal. Ee, hiç abartılı görünmüyor. Yaz aylarında, ilkbaharda, yazda göz altları için çok ideal. Kışın da öyle fakat ben açık tonlu olduğum, açık tenli olduğum için e, daha aydınlatıcı bir şey istersem bir diğer Everyday Minerals fondöteniyle karıştırıyorum ki göstereceğim birazdan. Fakat gerçekten hem gözaltı için hem cildiniz için inanılmaz güzel bir ürün. Bu ürünü hemen hemen bir senedir kullanıyorum ve e, ancak yarısına geldim. Çok çok da bereketli. Evet, bir diğer kapatıcı ise Intensive Fair. Bunun e, medium ve dark seçenekleri de var. Emin değilim fakat var zannedersem. E, ben fair olanı aldım açık tenli olduğum için. Fakat bu kapatıcı biraz e, açık benim, yani yazın kullanamıyorum. Kışın ise son derece e, aydınlatıcı, baya baya da beyaz yapıyor. Biraz daha mat multitasking'e kıyasla. O yüzden ben ikisini karıştırarak kullanıyorum göz altlarım için. Kışın, yazın da multitasking'i tek başına kullanıyorum. E, multitasking'den daha kapatıcı, daha mat, biraz daha e, dağılması zor ama e, yine de tabii ki bir <clears throat> pardon likit ya da e, krem kapatıcıya kıyasla çok daha hafif. Bahsetmek istediğim bir diğer ürün ise Kaolin Powder. Yine ben açık tenli olduğum için Fair. Bu da zannedersem medium ve dark tonlarında var. Bu bir finishing powder. Yani e, makyajınızı bitirdikten sonra bunu tüm yüzünüze uyguluyorsunuz. Hem matlık sağlıyor hem de e, renginizi bütünlüyor diyebilirim. Makyajınızı e, e, oturtuyor cilde diyeyim. Bayağı kullandım gördüğünüz gibi hemen hemen yarısından bile az. Ee, çok etkili bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Daha doğrusu yağlanma konusunda çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Fakat ben bunu e, yazın e, Everyday Minerals ürünlerini kullandığımda, işte günün ilerleyen saatlerinde yağlandığımda önce blot e, paper'la e, yani o yağlanmayı alan kağıtlarla yüzümdeki fazla yağı alıyordum. Daha sonra da bunu uyguluyordum ve yine bir iki saat daha yağsız ciltte dolaşmamı sağlıyordu. E, bu ürünleri uygulamak için <clears throat> fırça kullanmanız gerekiyor. Ve benim kullandığım fırça şu an biraz kirli, kullanılmış olan Flat Top Kabuki dedikleri fırça. Ee, yani bilen bilir, gerçekten mükemmel bir fırça. İnanılmaz yumuşak. Ee, kılları son derece sık.
Mineral ürünü muhteşem alıyor ve cildinize muhteşem dağıtıyor. Cildinizi asla e, tahriş etmiyor. Yani ne kadar, çünkü mineral ürünleri uygularken <clears throat> önce kabının içinde tabii böyle bunun üstünde ilk kapağında e, alıp sonra içinde çeviriyoruz. E, sonra fazlalığını döküyoruz ve cildimize şu şekilde yuvarlak hareketlerle hafifçe bastırarak uyguluyoruz. E, normalde sert bir fırçayla bunu yaparsanız bir süre sonra artık cildinizi irite edebilirsiniz. Fakat bu fırçayla hiç böyle bir riskiniz yok. Hayatımda suratıma <laughs> değdirdiğim en yumuşak fırça diyebilirim. Mükemmel. Bir senedir kullanıyorum. Defalarca kez yıkadım. Ne bir e, renk akıtma, ne bir tüy dökme, kıl dökme, ne bir formunda bozulma, hiçbir şey yok. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Bunun dışında Everyday Minerals'ten kullandığım başka ürünler de var. E, setle beraber aldığım Mint Color Corrector var. Çok fazla kullanmıyorum şu sıralar fakat e, ciltteki kırmızılıkları nötralize etmek için kullanılan bir ürün normalde. E, onun dışında evet, allık adı altında geçen fakat allık olmayan Wet Sand var. Bu bir e, aydınlatıcı, eğer rengini bilmiyorum, buradan seçebilir misiniz? İçinde simler var. Evet, sanırım ışıktan belli oluyor simler. Ee, yine elmacık kemiklerinizin üzerine ya da kaş altına ya da tam şu dudak üstünüzde uyguladığınızda yüzünüze hoş bir ışıltı verecek bir ürün. Yine bunun gibi e, kapatıcı adı altında geçen, doğru okuduğumdan eminim, O C Perk Me Up diye okuyorum. Umarım doğrudur. Şöyle bir ürün var. E, Wet Sand biraz daha simli gibi. Sim değil aslında doğru kelime fakat e, daha farklı. Yani biraz daha doğal ona göre. Hatta buradan hiçbir şekilde belli olmuyor olayı. Ama ben size onu elimde göstermeye çalışayım. Evet. Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Şöyle. Yine bu bölgeler için ideal olabilecek güzel bir aydınlatıcı ürün. Ee, bir diğer Everyday Minerals fırçası ki ben bunu e, krem kapatıcı kullandığımda cildime uygulamak için kullanıyorum. Aslında bu bir far fırçası. Ee, göz farı için, mineral farlar için kullanılan bir fırça. Ben mineral far kullanmadığım için çok fazla onu farklı bir amaçla kullanıyorum. Ee, kapatıcımı da zamanında Strawberry Net'ten aldığım Bare Minerals marka kapatıcı, çift taraflı kapatıcı fırçasıyla sürüyorum. Bir senedir bu fırçayı kullanıyorum. Çok memnunum. Bu tarz herhangi bir fırça işinizi görecektir muhtemelen kapatıcı için.
Dediğim gibi bu ürünler gerçekten çok doğal duruyor. Cildinizi çok fazla makyajla yormak istemiyorsanız e, ya da günlük e, kullanım için uygun olabilecek ürünler arıyorsanız Everyday Minerals ürünlerini kesinlikle tavsiye ederim. Ben bu ürünlerin hepsini yurt dışı sitelerinden almıştım. Fakat daha sonra Türkiye'ye gönderimi durdurdular. Şimdi yaklaşık son bir iki aydır Türkiye siteleri de açılmış durumda. Videonun altında bilgi bölümüne Türkiye sitesinin adresini de yazacağım. Bilmeyenleriniz varsa ve ilgilenenleriniz varsa. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa, daha detaylı bilgi almak istediğiniz herhangi bir ürün varsa lütfen belirtmekten çekinmeyin. Ee, tekrar görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.